Pesiç.
İşte Kemik Kıran lakaplı Halis abimiz muhteşem bir kampta kendisini on numara eğitimi almış. Gece gündüz demeden büyük mücadeleye hazırlanıyor. Halis abi durdurak bilmiyor. Günde bir kuzu yiyor. Bir kuzu yiyor musun?
Yok.
Maşallah, afiyet olsun. Büyük mücadeleye günler kaldı. Heyecan dorukta ama Halis suskun atı tekmesi çok fena olur diyor. Mücadeleye kaldığı yerden on numara çalışmalarla devam ediyor. Büyük günü bekliyor sabırsızlıkla ama Pesiç'te aldığımız haberlere göre durduğu yerde içiyor. İç bakalım Pesiç. Göreceğiz seni canlı yayında o gün. Evet, kemik kıran Halis. İşte ağır siklet güreş şampiyonu olmaya aday gösteriliyor. Şu an bahislerde yüzde otuz var. yüzde yetmiş Pesiç ama sakin atın tekmesi fena olur diyor Halis. Evet, bağırıyor gördüğünüz gibi. Bağır bakalım, nasıl bağırıyorsun?
Evet.
Evet sevgili izleyenler.
Evet.
Çok iddialıyım diyor Halis. Çok iddialıyım diyor. Pesiç neredesin diyor Halis. Evet, muhteşem bir adam. Durduğu yerde duramıyor. Rakibini toza dumana katacak. Kemik kıran Halis. Büyük günü bekliyor.
Nerede? İçmekte.
Pesiç nerede? İçmekte. Gelsin bakalım. Büyük ödülün sahibi galiba Halis olacak.
Evet, bitireceğim onu.
Ona kaç saniye veriyorsun Halis? Pesiç'e kaç saniye veriyorsun?
on dakika, on birinci dakika yerde.
Mort diyorsun. Tamam Halis'im benim. Helal olsun. Seni izleyenlere bir şey söylemek istiyor musun Halis?
Pesiç Evet, Pesiç korkudan gelmiyor.
Gelmiyor.
Evet.
Tamam, izleyenlere bir şey söylüyor musun?
Herkes orada yattı ama merakını alacak.
Hadi bakalım.
Atacağım. Neredesin Pesiç? Ben antrenmanlara başladım. Seni mahvedeceğim. Bunu bitireceğim. Evet. Pesiç'i mahvedeceğim.